Sevgili YouTube, eğlencenin, nostaljinin adresine hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yine bir oyun oynayacağız. Yine eski bir araba yarışı oynayacağız. Ve karşınızda Rally Trophy. Hazırsanız hemen başlayalım. Şöyle kulaklığımı takayım. Evet, şampiyona yapalım. Birazcık şöyle müziği kısayım istiyorum. Hatta şöyle yapabilirsem. Şuradan oyun müziğini biraz kısayım. Evet, şöyle biraz müziği kısayım. <laughs> Birbirimizi daha iyi duyalım. Hatta şurayı arttırabiliriz. Şöyle yapayım. <clears throat> Evet, şöyle. Burada en sevdiğim şeylerden bir tanesi, bu oyunda Türk bayrağı falan da vardı. Türk Türkiye'yi seçebiliyoruz. Türk'ü seçebiliyoruz yani. Hemen şöyle geri geleyim abi. <clears throat> Hatta şuradan ayarlarına bakayım sizin için. Gördüğünüz gibi malum <laughs> maksimumda. <laughs> Hemen şöyle, evet. Championship diyelim abi. <clears throat> Şuradan şimdi ben bir country diyelim. Şurada gördüğünüz gibi Türk bayrağı, Türk bayrağımız var. Ülkeleri seçebiliyorsunuz buradan. Şöyle devam edeyim abi. Ee, şimdi bununla yarışmayalım abi. yüz beygirmiş. Bu yüz kırk beygir, yüz yirmi altı beygir, yüz yirmi beygir, yüz altı beygir. Benim aracım aslında şu, yok bu değil de bir tane daha vardı ya. Ha şu. yüz yetmiş beygir. Niye yüz yetmiş beygirlik araba seçiyorum? Şurada iki yüz otuzluklar falan var ama bunlar kapalı. Hemen şuradan yüz yetmiş diye seçeyim abi. Alfa Romeo Giulia G T A abi. <laughs> Hemen seçelim abi bunu. Okey. Country dedim. Hemen <clears throat> şuradan şöyle. Okey. Başlıyoruz abi. Hadi bakalım. Çok iyi ya. <laughs> Şuradan bir ayar yapayım şöyle. Evet, güzel. Hadi bakalım.
Three, two,
two, one, go.
go.
Bas bas bas. Şöyle araç içi kameramız da var ya.
Left one. Right one. Left two. Right three. Right three. Left four, don't cut.
Aslında burada bu modda oynayabilirsiniz. Bir de diğer modlara bakalım isterseniz. Bu klasik bildiğimiz çabucak git, nereye kadar gidiyorsan git, lanet gitsin bölümüydü. <laughs> Şuradan şampiyonu yapalım. Mesela şurada etaplı oynayalım abi. üç etap olsun. Yine tabii ki tabii ki bizim araçla olsun. Country diyelim. En azından rakipler de olsun. Diğer türlü ee, zamana karşı gibi düşünün. Yani etapları ne kadar erken bitirirseniz malum skoru o kadar fazla elde ediyorsunuz diyelim. Evet, böyle daha güzel oldu.
Three, Two, one, go.
R T X on moddayız yine. <laughs> Pardon. Müdür pardon. Ay. Gonzales, Speedy Gonzales gidiyor ya. Abi tabi rally olunca <laughs> alışılagelmiş yarışların dışında. Speedy Gonzales gidiyor ya önde. Burada kopilot yok, olay iyiydi. Onlar iki kanka gidiyor vallahi ya. Çekilin lan. Pardon. Hayır ya. <laughs> Ah. Speed attık. Dön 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 dön. Aga üç etap ya. İlk etabı doldurduk abi. Malum. Abi çok kötü ya. <laughs> Oy Tosbağa'ya bak beni geçti ya. Pap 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 pap. Sen nasıl gidiyorsun öyle ya? <laughs> Allah'ım. Abi kontroller hakikaten zor ya, onu söyleyeyim. <laughs> Ay ikinci etap doldu. Hatta şurada sizin için burayı da R T X off yapalım. Şöyle ha. Devam. <laughs> Anam continue diyeceğim. Evet. Aradaki farkı görürsünüz. Abi.
Finish.
Evet, güzel. Beşinci olduk. Canımız sağ olsun. Opel Kadett var ya. Gözünü seveyim ya. <laughs> Şimdi next stage'e de bakalım şöyle. Evet. Yine burayı şöyle yapalım önce. Şöyle olsun. Baksanız abi, kızarıklık çok güzel. <laughs> Şöyle gidelim.
Three, two,
Two, one.
go.
Hadi abi üç etap yine bunu oynayalım. Ondan sonra mola verebiliriz. Hadi. <laughs> Hop, birinci etap. Şimdi ikiye başladık abi. Haydi sakin ol. Sakin ol. Vallahi en ufak bir hatada bizi geçerler. Ben söyleyeyim. Arkadaki zaten farkı kapatıyor. <laughs> Hayır. Allah'ım. Ben dedim abi herif geldi bize. Evet, son etaba giriyoruz hadi. Aha son etap. Hadi oğlum. <laughs> Hayır hayır. <laughs> Hayır hayır. Ah güzel. Çamura atarım valla. Herif hala farkı kapatıyor ya arkadaş. Yemişim ya. Aa geliyor yine. Geliyor yine, geliyor geliyor geliyor. Bas bas bas. İşte bu be. <laughs>
Finish.
Yes. It's a finish. Güzel. Finish yaptık. Alfa Romeo, Opel Kadett, Lancia Fulvia, Fiat altı yüz varmış abi yarışta. Güzel, şöyle menüye gelelim. Yes diyelim. Evet, bir nostaljinin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir nostalji oyunu olursa lütfen yorumlarda belirtmeye çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.